Merhaba, bugün üzerinde düşünmesi bile zor ama bir o kadar da önemli bir konuyu ele alacağız. Nazi Almanyası İkinci Dünya Savaşı'nı kazansaydı ne olurdu? Ama durun, bu bir fantazi ya da spekülasyon değil, gelin kaynaklara dayanarak bu alternatif tarihi, bu korkunç senaryoyu adım adım birlikte inşa edelim. Yani tarihin akışı o kritik noktada değişseydi ne olurdu? Böyle bir zafer, bildiğimiz dünyayı, siyaseti, hatta insan olmanın anlamını nasıl baştan aşağı değiştirirdi? İşte bu sorunun cevabını ararken özel bir analiz yöntemi kullanacağız. Kullandığımız yöntemin adı karşı olgusal tarih. Yani öyle olmasaydı da böyle olsaydı ne olurdu diye sorarak aslında bugünkü gerçekliğimizin ne kadar değerli ve ne kadar kırılgan olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Analizimizin temel bir varsayımı var. O da şu: Almanya, Avrupa'da savaşı kesin ve ezici bir üstünlükle kazanmış durumda. Şimdi bu varsayımdan yola çıkalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu karşı olgusal deneyin ne anlama geldiğine bakacağız. Sonra bu yeni dünyadaki siyasi düzene, yani o katı hiyerarşiye dalacağız. Ardından ideoloji, insanlığın nasıl yeniden tanımlandığını göreceğiz. Ekonomi nasıl işlerdi, küresel sistem neye benzerdi ve en sonunda da bu korkunç dünyanın varacağı kaçınılmaz sonuca bakacağız. Evet, hazırsak bu düşünce deneyine başlayalım ve ilk durağımıza, yani yeni siyasi düzene geçelim. Peki Nazi zaferi sonrası Avrupa'nın siyasi haritası nasıl görünürdü? Unutun bugünkü ulus devletleri. Onların yerini tamamen acımasız ve katı bir hiyerarşiye dayalı devasa bir imparatorluk alırdı. Bu yeni imparatorluk üç katmanlı bir yapıya sahip olurdu. En tepede her şeyin merkezi olan Almanya, yani Reich. Onun bir altında Batı Avrupa'daki ülkeler. Artık bağımsız değiller, sadece Almanya'ya hizmet eden birer uydu devlet. En altta en kötü kaderi paylaşanlar ise Doğu Avrupa halkları. Onlar sadece kaynakları sömürülecek birer koloni alanı olarak görülürdü. Ve bu düzenin arkasında bir de felsefi bir kılıf vardı. Ünlü düşünür Carl Schmitt'in Grossraum, yani büyük alan teorisi. Bu teoriye göre artık hukuk falan yok. Tek bir yasa var, o da egemen gücün, yani Hitler'in iradesi. Zaten Schmitt'in kendi sözleri her şeyi özetliyor. Hukukun değil, egemen gücün norm koyucu olduğu bir düzen. Düşünsenize, haklar, anayasalar, uluslararası anlaşmalar hepsi bir anda çöp oluyor. Tek geçerli olan şey saf ve çıplak güç. Peki, bunun gündelik hayattaki anlamı ne? Hukuk devletinin ve bildiğimiz anlamda insan haklarının tamamen ortadan kalkması demek. Devlet, sürekli bir istisna hali ilan ederek her bir bireyin hayatı üzerinde kelimenin tam anlamıyla mutlak bir güce sahip olurdu. Siyasette durumdu. Şimdi gelelim işin en korkunç kısmına, yani ideolojiye. Bu yeni Nazi dünyasında insan olmak ne anlama gelirdi? İnsanlık nasıl yeniden tanımlanırdı? İşte burası çok kritik. Holocaust, yani Yahudi soykırımı, savaşın korkunç bir yan ürünü değildi. Tam tersine rejimin ana projesiydi, varlık sebebiydi. Dolayısıyla Nazi zaferi soykırımın bitmesi değil, tam aksine kalıcı, sistematik bir devlet politikası olarak sonsuza dek sürmesi anlamına gelirdi.
Ve bu sistematik yok etme politikası sadece Yahudilerle sınırlı kalmazdı. Romanlar, Slav halkları, engelli bireyler, rejimin istenmeyen ilan ettiği herkes bu makinenin hedefi olmaya devam edecekti. Zafer, onlar için sonun kalıcı hale gelmesi demekti. Kısacası bu ideoloji insanlığı biyolojik olarak ikiye ayırıyordu. Bir yanda her türlü siyasi hakka sahip, dünyanın efendisi olarak görülen üstün ırk vardı, diğer yandaysa kaderleri ya köle olarak çalışmak ya da doğrudan yok edilmek olan alt ırklar. Filozof Foucault'un bu durumu tanımlamak için kullandığı harika bir kavram var, biyopolitika. Bu, devlet gücünün ulaşabileceği en dip, en korkunç noktadır. Yani devletin hangi vatandaşının yaşamaya layık olduğuna, hangisinin ölmesi gerektiğine karar verme gücünü kendinde bulmasıdır. Peki bu insanlık dışı ırkçı ideoloji, imparatorluğun ekonomik çarklarını nasıl döndürecekti? Cevap aslında çok basit ve bir o kadar da korkunç. Kölelik üzerine kurulu bir sistemle. Nazi ekonomisi kendi kendini besleyen acımasız bir döngüye dayanacaktı. Birinci adım, Doğu Avrupa'daki kolonilerin tüm kaynaklarına el koy. İkinci adım, milyonlarca insanı köle işçi olarak dev şirketlerde çalıştır. Üçüncü adım, buradan elde ettiğin gelirle de sürekli yeni fetihler yapmak zorunda olan o doymak bilmez savaş makinasını besle. Kısacası sürekli sömürüye ve genişlemeye dayalı bir sistem. Ama böyle bir ekonomik modelin uzun vadede ayakta kalması mümkün mü? Kesinlikle hayır. Neden mi? Bir kere sürekli baskı ve korkuya dayalı bir sistemde yaratıcılık ve inovasyon ölür. Köleleştirilmiş işçilerin verimliliği doğal olarak yerlerde sürünür. Ve en önemlisi sistemin hayatta kalması tamamen yeni fetihlere, yani askeri genişlemeye bağlıdır. Bu sürdürülebilir bir model değil. Peki Avrupa'daki bu korkunç düzen dünyanın geri kalanını nasıl etkilerdi? Küresel sisteme baktığımızda karşımıza barış ve istikrar değil, tam tersine hiç bitmeyen bir savaş hali çıkıyor. Dünya birbiriyle sürekli çıkar çatışması içinde olan üç büyük güç bloğuna bölünürdü. Nazi Almanyası'nın hakim olduğu Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri ve Japon İmparatorluğu. Bu inanılmaz derecede gergin ve her an patlamaya hazır bir dünya demekti. Ama sakın aklınıza soğuk savaş gibi bir denge durumu gelmesin. Bu çok daha farklı bir şey olurdu, sürekli savaş hali. Çünkü Nazi ideolojisinin doğası gereği sürekli genişlemesi, sürekli yeni düşmanlar yaratması gerekiyordu. Bu yüzden kalıcı bir barış asla mümkün olmaz. Çatışma ve savaş sistemin normali haline gelirdi. Peki tüm bu anlattıklarımızın sonunda ne var? Her şeyi fethetmeye, her şeyi kontrol etmeye çalışan bu totaliter sistemin varacağı nihai sonuç ne olurdu? İronik bir şekilde kendi kendini yok etmesi. Bu alternatif tarihte insanlık neleri yitirirdi bir düşünelim. İlerleme fikri tamamen çökerdi. Evrensel insan hakları diye bir kavram hiç doğmazdı.
Demokrasi, refah devleti gibi kavramlar asla ortaya çıkamazdı. Avrupa Birliği gibi işbirliğine dayalı yapılar hayal bile edilemezdi. Yani bugün modern dünyamızı üzerine kurduğumuz ne kadar temel değer varsa hepsi tarihin tozlu sayfalarına gömülürdü.
Ve işte bu senaryonun en temel paradoksu da tam olarak bu. Nazi zaferiyle kurulan bir dünya kendi içindeki çelişkiler yüzünden uzun vadede zaten ayakta kalamazdı, sürdürülebilir değildi. Ama o kaçınılmaz çöküş anı geldiğinde yaratacağı yıkım hayal bile edilemeyecek kadar büyük olurdu.
Bu analizde bizi son ve en can alıcı soruya getiriyor. Eğer mutlak güç üzerine kurulan bir sistem doğası gereği eninde sonunda kendini yok etmeye mahkumsa, o sistemin var olduğu o kısacık sürenin bile insanlığa ödettiği gerçek bedel nedir? İşte bu soruyu düşünmek, bugün sahip olduğumuz özgürlük, demokrasi ve insan hakları gibi değerlerin ne kadar paha biçilmez ve aslında ne kadar da hassas olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor.